Merhaba arkadaşlar. Aşk Hikayesi kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Türkiye'nin en çok izlenen dizileri sırasında olan Emanet'in başrol oyuncuları olan Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun yepyeni görüntülerini sizlere sunmaya devam ediyoruz. Umarım hepsini beğenirsiniz. Dizinin başrol oyuncularının yepyeni görüntülerini sizlere sunmaktayız. Siz de diziyle ilgili yepyeni gelişmelerden anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Güle güle arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı ve diğer videolarımıza göz atmayı sakın unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.